Gençler merhaba. Malum sınava bir ayımız kaldı. Bu süre zarfında kimyada çıkmış sorularla ve Aydın Yayınları'nın testleriyle devam ediyoruz. İkisini bir arada götürmeye çalışıyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Başlayalım isterseniz. KÇÇ dediğimiz yani tuzların dengesi testini çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım isterseniz. Çözünürlük dengesi kurulabilmesi için çözeltinin türü aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Tabii ki doymuş olmalıdır arkadaşlar. Biz çözünürlük dengesi için ne diyorduk? Dengede doymuş çözeltideki iyon derişimlerinin çarpımıdır diyoruz. Yani kendi katısı, altta bir katı düşünelim. Yani AgCl gibi bir katı düşünelim. Devamlı bir çözünme varken bir çökelme de vardır aynı zamanda. Yani sürekli bir çözünme ve çökelme söz konusudur. Devam edelim ikinci soruyla. Bir katının sulu çözeltisinde diyor, koşullardan hangileri sağlanırsa denge kurulmuş olur arkadaşlar. Bakalım. Şimdi birim zamanda çözünen miktarın çöken miktara eşit olması. Şimdi birim zaman diyorsa arkadaşlar, birim zaman ne demektir? Hız vardır. Yani ileri hız ve ileri eşittir ve geridir değil mi? İleri hız geri hıza eşittir. Hızlar eşitse denge vardır. Çözünürlüğün düşük olması. Şimdi çözünürlük düşük olursa denge olabilir ama çözünürlüğün yüksek olmasında da denge olabilir. O yüzden bu yanlış olur. Kapalı bir kap olması. Şimdi katı diyor bize arkadaşlar. Katı. Katı için böyle bir şart yoktur. Kapalı bir kap olması gazlar için önemlidir. Yani bu doğru, şunlar yanlış olacaktır. Cevabımız yalnız bir olacaktır arkadaşlar. Devam edelim üçüncü soruyla. Şimdi bakalım çözülme denklemi diyor. Yukarıda verilen XY3 iyonik bileşiği katısı ile dengededir. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım.
Maksimum düzensizlik eğilimi ürünler yönünedir diyor bize. Şimdi iyonlar her zaman katılardan daha düzensizdir değil mi? O yüzden eğilim ürünler yönüne olur arkadaşlar. Bu doğrudur. Minimum enerjili olma eğilimi girenler lehinedir diyor. Biz ne dedik daha önce? Isının olduğu tarafa bakacağız değil mi? Isının olduğu taraftır. Evet doğrudur. Girenler yönünedir. Şimdi çözünürlük çarpımı sabit diyor. KÇÇ şeklinde hesaplanır diyor. Şimdi iyon derişimlerinin baş katsayılarına bakalım. X3 bak 3. Burada da 3 varsa yani doğru bir ibaredir. Çünkü katsayılar üstte yazılır. Çözünme hızı çökelme hızından büyüktür diyor bak. Şimdi dengede ise arkadaşlar eşit olmalı. Yani yanlış olan ibare bu. Sıcaklık artarsa dipteki katı kütlesi azalır. Sıcaklık artarsa çözünme oranı artacaktır çünkü katıyı azaltacaktır. Dördüncü soruyla devam edelim. Yukarıda iki ayrı katının çözünme denklemi verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi iki tane denklemede. Bakın burada ısımız dışarıda değil mi? Yani bu egzotermik. Bak burada da ısı içeride. O zaman bu da endotermiktir. Şimdi sodyum sülfat katısının çözünmesi egzotermik diyor. KNO3 çözünmesi endotermiktir. Bu doğrudur arkadaşlar. Sodyum sülfatın çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artar diyor. Artarken KNO3'ün çözünürlüğü azalır diyor. Arkadaşlar aslında burada bakalım bir sıcaklığını artıralım. Şimdi sodyum sülfatın ben sıcaklığını arttırdım. Ne oldu? Denge bu tarafa kaydı değil mi? Ne olacaktır? Çöken madde biraz daha artacaktır değil mi? Aynı şekilde şunun sıcaklığını artırırsam ne olacaktır? Denge bu tarafa kayacaktır. Yani biraz daha çözünecektir değil mi? O zaman çökelme miktarı burada artar. Burada da çözünme miktarı. Yani tam tersi bir olay gerçekleşir. Bu yanlış olur.
Na2SO4 çözeltisinde maksimum düzensizlik eğilimi ürünlere, KNO3'ün çözeltisine de girenlere doğrudur diyor. Şimdi maksimum düzensizlik eğilimi soruya baktığımız zaman ikisinde de ürünlere kayar değil mi? Neden? Çünkü iyonlar daha düzensizdir arkadaşlar. O zaman bu da yanlış olacaktır. Cevabımız yalnız bir arkadaşlar. Devam edelim. Evet, 5. soruya geldik. Şimdi bir bardak suya yemek sodası katılıp karıştırılıyor diyor. Tepkimesine göre diyor dengesi kuruluyor. Buna göre yargılarından kaç tanesi doğrudur? Şimdi bakalım bir yargılarımıza. Şimdi burada arkadaşlar yemek sodası. Yemek sodası dediğimiz şey neydi? NaHCO3. Biz buna yemek sodası diyoruz. Şimdi sodyum bikarbonat dipte bir katı oluşuyor ve denge kuruluyor değil mi? Yani şurada dipte bir katımız var ve dengemiz kuruldu. Bakalım bir. Şimdi maksimum düzensizlik ve minimum enerjili olma eğilimi ürünlere doğrudur diyor bize. Şimdi burada iyonlar var. Şimdi baktığımız zaman maksimum düzensizlik ürünlere doğrudur. Şimdi minimum enerji de ısının olduğu taraf olduğu için o da ürünlere doğrudur değil mi? Bu aslında doğru bir ibaredir. Biz şöyle biliyoruz bazı noktalarda da ikisinde de zıt yönde ise denge kendiliğinden gerçekleşir değil mi? Bunda bir sorun yok. Ama her zaman zıt olma şartı da yok arkadaşlar. İkiye bakalım. Çözünme sırasında çözelti sıcaklığı artar diyor bize. Şimdi ısınırken sıcaklığı suya veriyor arkadaşlar. Yani şurada ısındığı zaman sıcaklığı suya veriyor. Yani dışarıya vermiyor. O zaman sıcaklığı artırır tabii ki. Bu da doğru olacaktır. Şimdi düşük sıcaklıkta çözünürlüğü yüksek sıcaklıklara göre daha fazladır arkadaşlar. Biz burada ne yapacağız? Şimdi biz ısıyı burada ne kadar azaltırsak denge sağa doğru o kadar fazla kayacaktır arkadaşlar. Yani bu da doğrudur. Çözünürlük denge sabiti yani KÇÇ'sine baktığımız zaman birer katsayılarına baksak doğrudur değil mi? Bakın şurası bir katsayı, zaten burası da 1 olduğu için bu da doğru olacaktır. Denge anında diyor bize gözle görünür bir değişiklik olmaz arkadaşlar.
Şimdi makro olaylar sabit olaylardır. Mikro olaylar değişkendir. Yani burada gözle görünmeyen bir çökelme, çözünme vardır arkadaşlar. Bu da doğrudur. O zaman hepsi doğru oluyor. Cevabımız E şıkkıdır. Altıncı soruyla devam edelim. Suda çözülmesi endotermik olan X katısı ile hazırlanan çözelti oda koşullarında şekildeki gibi dengededir diyor bize. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi endotermik bir olay değil mi? Yani şu X ısıyı alacak. Neyi oluşturacaktır? A artı 2 B eksi 1'i oluşturacak mı? Ha, oluşturdu diyelim. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Basit gibi duruyor ama çok dikkat etmeniz gereken soru tiplerindendir. O zaman burada x'imiz ne olur? O da AB 2 oldu mu? Tamam. Ha, şu 2'nin de 2 olduğu için katsayımız 2 olacaktır değil mi? Tamam. Şimdi x'in formülü AB2'dir diyor. Doğrudur. Yanlışı bizden istiyor. Çözünme hızı çökelme hızına eşittir diyor. Şimdi burada dikkat ederseniz dengededir diyor zaten arkadaşlar. Dengede olması dengededir dediği için doğrudur. Çözünürlük denge sabiti KÇÇ'leri A kare B kare diyor zaten. Artı 2 B kare diyor. Katsayılar şimdi buradaki katsayılar üste gelmez mi arkadaşlar? Baktığımız zaman bu da doğrudur. Şimdi sıcaklık artarsa iyon derişimleri artar diyor. Şimdi bir miktar daha katı çözer değil mi? Şimdi sıcaklığı arttırdığımızı düşünelim şurada bak sıcaklık arttı. Ha, ne oldu? Denge bu tarafa kaydı. Ha, biraz daha iyon biraz daha katıyı çözecek değil mi? Yani iyonun derişimleri artacaktır. Bu da doğrudur. Şimdi denge anında çözünme durur diyor. Durmaz arkadaşlar. Denge dinamik bir olaydır. Devamlı bir çözünme çökelme vardır. Yanlış olan Edirne'dir. 7. soruyla devam ediyoruz. Şimdi bileşiğinin suda çözülme denklemi yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre tepkimesinin çözünürlük denge bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bizden KÇÇ'yi istiyor değil mi? Şimdi KÇÇ normal şartlarda dengede nedir? Ürünler bölü girenlerdir değil mi? Burada biz katıları almıyoruz. Katıları almıyorsak şurası 1 olur değil mi? Ha, o zaman KÇÇ'miz Ne oldu? Sadece ürünlerin derişimi alınır değil mi? Tamam. Şimdi ürünlerin derişimini alırsak ne olacaktır? Şunlara baktığımız zaman katsayılar üste gelir. Yani Al artı 3'ün ikinci kuvveti SO4 eksi 2'nin üçüncü kuvveti mi oldu? Evet, katsayısı 3, bunun katsayısı 2. Hangi şıkta var arkadaşlar baktığımız zaman? Şurada. Cevabımız Bursa'dır. 8. soruyla devam ediyoruz. Şimdi çözünürlük çarpımı şeklinde olan maddenin iyonlaşma denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar katsayılar üstte yazılmıyor muydu? O zaman üstteki de katsayı olarak yazılır değil mi? Ha, şunu yazarsak o zaman şu başa gelecektir. 3x artı 2 olacaktır. Artı şu da başa gelirse baktığın zaman 2y eksi 3 mü olacaktır? Bu hangi şıkta var? Baktığımız zaman arkadaşlar şurada. O zaman cevabımız C şıkkıdır. 9. soruyla devam ediyoruz. Şimdi XP YA tuzunun suda çözülmesi sırasındaki iyon derişimlerinin zamanla değişimi grafikteki gibidir diyor. Buna göre tuzunun formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar klasik bir sorudur. ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerindendir. Çözelim. Şimdi burada bakarsanız suda çözünme sırasındaki bakın iyon derişimlerini bize vermiş mi? Vermiş. Biz şöyle diyebilir miyiz buna bakın. X A artı diyor bize zaten. Artı Y de eksi B diyor. Getir diğerlerini altına yazalım şimdi. X'in altına bu gelir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Y'nin altına da ne gelir? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 geldi değil mi? Ha, o zaman katsayı olarak bakarsak bak şu 2 başa gelir. Şu 5 de başa gelir değil mi? Ha, ne oldu? Formülümüz çekersek yukarı X 2 Y 5 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 10. soruyla devam edelim. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin çözünürlük çarpımı yani KÇÇ'si diyor yanlış yazılmıştır. Bakalım arkadaşlar.
Şimdi buna baktığımız zaman 2 nitrat diye ayrılmış. 2 kare olarak gelir. Doğrudur arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman şimdi magnezyum artı 2'dir. Oksalat eksi 2'dir. Yani birebir ayrılmış. Doğrudur. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar 2 tane gümüş artı olacak. CO3 eksi 2 olacaktır. Yani çekersek ne olur? KÇÇ'leri Ag artı 1'in ikinci kuvveti olur. Şimdi CO3'te ne olacaktır? Eksi 1 eksi ikinci kuvvet pardon. Eksi ikinci kuvvet olur. Burada ne demiş? Eksi 1 demiş. Şu yanlış olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız yanlışı istiyor bizden. Cevabımız C şıkkıdır. 11. ve son soruyla devam ediyoruz. Şimdi aynı sıcaklıkta KÇÇ değerleri verilen maddelerin çözünürlüklerini karşılaştırılıyor diyor. Yukarıdaki KÇÇ değerleri verilen bu maddelerin çözünürlüklerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Tek tek işlem yapmamız lazım arkadaşlar burada. Bakalım şimdi bir. Şunu şuraya yapalım isterseniz. Şimdi bize X, Y demiyor mu? İyonlarını ayrıştırırsam X burada artı, Y'de eksi olur mu? Olur. Şimdi ben buna A molar dersem şurası da A, şurası da A olmaz mı? Olur. O zaman KÇÇ'miz ne olacaktır burada? A kare eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 olur mu? Buradan A eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur arkadaşlar. Yani bu 1 için. Kenarda dursun. Şimdi 2'ye bakalım bir. Yani şunun için. Ne diyor bize? X 2Y iyonlarını ayrıştırırsam şurası 2x artı olur. Y eksi 2 olur değil mi? Tamam. O zaman şurası da 2A ya A olur mu? Olur. KÇÇ'miz ne olacaktır burada? 4A kare eşittir. Pardon. Şunu bir silelim. Şurası 2A, şurası A'ydı. KÇÇ'miz 4A kare çarpı A olur. Yani buradan Çekersek 4A küp eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olur değil mi? Ha, buradan bakarsak 4'ler gider. A'mız kaç olur burada? 10 üzeri eksi 4 olur arkadaşlar. Bu da 2 için. Şöyle ayıralım. Şimdi 3 için bakalım arkadaşlar. Şunu da şöyle çekersek. Ne diyor bize? X, Y 3. İyonlarını ayrıştıralım. X artı 3 tane Y oldu mu? Yani şurası A molarsa şurası da 3A molar oldu mu? Oldu. Gelelim KÇÇ'yi yazalım o zaman. A çarpı 3A'nın küpü mü oldu? Burada baktığımız zaman 27 A üzeri 4 mü? Evet. Eşittir. Şurayı da biz yuvarlarsak 27 çarpı 10 üzeri eksi 16 oldu mu? Oldu. Şunlar gider zaten. Buradan A'mız kaç kalır? 10 üzeri eksi 4 olur değil mi? Bu da 3 için dersek o zaman 2 ve 3 eşit, 1 büyük olur. Cevap Edirne. Soru çözümlerimiz devam edecektir arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.